Merhaba, icradestek.com hukuk sitesinde faiz alacak ve hesaplarını birlikte yapıyoruz. Bunun için önce sitemize faiz alacak hesapları linkini tıklıyoruz. Karşımıza gelen hesap listesinde yapmak istediğimiz herhangi bir hesabı seçiyoruz. Biz şu anda burada dava ve icra masrafları hesabını tıklayalım. Linkini tıkladığımızda karşımıza gelen küçük veri giriş ekranına yapmak istediğimiz hesap değerlerini giriyoruz. Örneğin yapmak istediğimiz hesabın ana parası 850 bin lira olsun. 2010 tarihinde bu değerin hesabını yapalım. <laughs> Aşağısında yapmak istediğimiz hesabın ayrıntılarını seçiyoruz. Örneğin icra iflas harçları cetveli olsun mu olmasın mı? Ya da dava harçları cetveli olsun mu olmasın mı? Hesabın yapılmasını istediğimiz maddeleri seçtikten sonra hesapla ve ekle butonuna tıklıyoruz ve hesabımız karşımıza geliyor. Yapmak istediğimiz seçenekleriyle birlikte. Sonucu sayfanın üst bölümünde bulunan yazdır butonuna tıklayarak istersek direkt çıktı alabiliyoruz. Dilersek Word Office dosyası halinde açıp içeriğini kopyalayıp başka belgelerimizde kullanmak üzere yapıştırabiliyoruz.